Merhabalar. Bugün size Happy Life'te bulunan 3+1 satılık dubleksimizden bahsedeceğim. Happy Life sitesi konum olarak Şehit Osman Avcı Mahallesi'nde Malazgirt 1071 cadde üzerinde yer almakta. Burası lokasyon olarak İstanbul yoluna 200 metre, Eryaman metro 1-2 durağına ise yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta yer almakta. Sitemiz güvenlikli, kapalı otoparkı, kapalı havuzu ve kapalı spor salonu bulunan bir site.